Organik ürünler sağlıklı beslenmeyi sevenlerin vazgeçilmezi. Şimdi sizi götüreceğimiz fuardaysa sadece yeme içme değil, kozmetikten mutfak gereçlerine kadar her şey doğal malzemeden üretildi.
Alerjim olduğu için katkılı maddeler kullanamıyorum.
Yani organik kullanırsak daha sağlıklı olacağımızı düşünüyorum.
Doğal besinlere yönelik talep diğer sektörleri de harekete geçirdi. Onlardan biri kozmetik. Artık kadınlar makyaj ürünlerinin de doğal ve sağlıklı olanını tercih ediyor.
Mesela maskaralarda susam yağı ve Hint yağı içeriyor. Sürmeyle renklendirilmiş. Bırakın kirpiklerinizde kalsın. Güzelleşirken sağlıklı oluyor. Sağlıklı ve güzel gür kirpiklere sahip oluyorsunuz. Çünkü Hint yağı, susam yağı son derece faydalı cilt için.
Çatal, kaşık, bıçak, kase her biri bambu ağacından yapıldı. Hem kullanışlı hem de bakteri barındırmadığı için çok sağlıklı.
Her zaman meyve sebzelerinizi bambu bıçakla kesmenizi tavsiye ediyoruz. Vitamin değerlerini korumanız için.
Bu krem köpek balığı kıkırdağından üretildi. Kimyasal madde içermiyor ve eklem ağrılarında etkili.
Kireçlenmede, menisküs yırtığında yine destek olarak ve ciddi anlamda onarıcı, çok ciddi anlamda da faydası olan bir üründür.
Kestane, portakal, domates. Artık onların da unu var. Hem yemeklere tat katıyor hem sağlık.
Aklınıza gelebilen her türlü yemeklerde domates tozu rahatlıkla domatesin yerine de kullanılabilen bir üründür. Portakal kabuğu tozu da özellikle pastacılık sektöründe çok kullanılan bir ürün.
Kestane ununda da doğal olarak gluten içermediği için özellikle çölyak hastalarına önerilen ve onların buğdaya alternatif olarak kullanabilecekleri bir şey.
İşte size kışın enerji verecek doğal bir macun tarifi. Malzeme listesi kestane balı, zencefil, havlucan, zerdeçal, meyan kökü ve tarçından ibaret.
Bu macunu yediğimiz zaman önce yoğun bir ısı hissedeceğiz. Ondan sonra hafif böyle bir boğazımız yanacak. Daha sonra bir beş on dakika sonra da kendimizi çok daha zinde hissedeceğiz.
Özelliği gluten olmaması içinde, yani doğal.
İstanbul Fuar Merkezi'nin kapısı doğallıktan yana olanlar için on bir Ocak akşamına kadar açık.
Sağlıklı beslenme ile ilgili bir haber daha var.